Çekilmiyorum. Fakat diğer dünyalarda içine çekiliyormuşum. Yani iyi yapamamışlar modu. Biraz da kötü oldu açıkçası. Fakat o kadar önemli bir şeyim gitmedi. Alchemy Bag için zaten bir tane elmas kullanılıyor. Ve gereken itemler de var. Tek ihtiyacım olan birkaç tane yün. Onu da bununla yapacağım. Yani portal silahı için de bir tane elmas gerekiyor. Sadece iki tane elmasımız boşa gitti sayılır. Ve bakın burada 55 tane var. Sorun değil. Hiç sorun değil. Zaten mavi renkten sıkılmıştım. Değişik renkler yapalım bu defa. Kürek. Ve ne yapalım başka? Kılıç. Kılıç da kırmızı olsun. İngilizler de gelmeye başladı ya. Hı. Mahmut, Mahmut, Mahmut. Her şeyden önce bir tane elmasımı şunu harcamak istiyorum. Bak arkadaşım, bu demir. Şimdi bu elması al ve bana bir sürü demir yap. Şimdi bu demirlerden de bir zırh seti istiyorum. Tamam. Evet. Şimdi demirden zırhım var. Ayakkabıyı tabii ki yine Long Fall Boots'tan yapacağım. İki tane obsidian var. Biraz daha ihtiyacım var. Ve canlı yayındakiler bu kadar güzel İngilizcesi olanları gördükten sonra adam artık intihar etmiştir gerçekten. Yazdıklarınıza içten içe gülüyorum. Tamam. Ha, hayır, Long Fall Boots. Tamam, oldukça güzel oldu.
Tamam, çok iyi. Mahmud'umuz da yanımızda. En iyisi. Ve burada hala 4 tane et var. Ye. Belki de zombi eti seviyordur. Belki de zombi eti seviyordur. Neyse, yeni bir çağa gidelim. Bu defa saçma sapan şeyler yok ve Age 52 sevmedim seni. Kötü bir Age'sin. Geber. Bir çağ dövdüm. Bir çağı dövdüm. Tamam. Şimdi iki tane kitap yapalım. Birisi Linking Book. Tüyümüz kaldı mı? Tüyümüz var. Dolu var. Yeni bir çağ keşfedelim. 53. çağ. Kulağa harika geliyor. Şimdi oraya giderken tek ihtiyacım olan bir kılıç. Çünkü ölebilirim. Ne çıkacağını bilmiyorum. Ne çıkacağını bilmediğim dünyalara öyle her şeyimi alıp gitmek bence mantıksız. Tamam, gidelim. Geri dönmemi sağlayacak kitap, gitmemi sağlayacak kitap, kılıç ve kitap kaybolmasın diye koyacak bir tane yer. Mahmut sen burada bekle. Ve gidiyoruz. Bekle bizi. Boom. Ha. Güzel, dümdüz bir dünya. Artık biz de dümdüz dünyalar yaratabiliriz ki dümdüz dünyalar fena değil yani. Bir şeyleri inşa etmek için oldukça iyi. Dümdüz bir dünya. Fena değil. Gerçekten hoşuma gitti. Ve hep yağmur yağıyor olabilir dünyada. Fakat bunu bir kaydedelim bence. İşte geri dönüş kitabım. Ve tam yanımızdan bulutlar geçiyor. Yuh. 129. seviyedeyiz şu anda. Ve dünya dümdüz. Yani tam bulutların seviyesindeyiz ve dümdüz dünya. Çok ilginç. Yani ağaçlar da var. Çok garip. Şimdi burayı işaretleyelim. Geri dönüş diyelim.
Ve asıl dünyamıza dönelim. İşte buradayız. Nerede? 53. çağ. Hoşuma gittim. Bakalım özelliklerin neymiş. Bakalım Medium Biomes. Heh. Çöl. Cehennem. Ne? Orada Nether de mi varmış? Ne kadar güzel. Jungle güzel. Aha. Village yani NPC köyü. Mağara. Ha, normal çağlardan çok daha fazla parlakmış. Durmadan yağmur yağıyormuş ve bu gerçekten iğrenç bir özellik. Kesinlikle bunu yok edeceğim. Yağmurdan nefret ederim. <clears throat> Zaman normal. Dünya dümdüz. Sadece durmadan yağmur yağması kötü. <clears throat> O yüzden 53. çağ güle güle. Tamam. <clears throat> Şimdi bakalım neler kazandık. Artık 4 tane seçeneğimiz var dünyanın nasıl olacağı ile ilgili. <clears throat> Bataklıklı olabilir. Jungle olabilir. Çöl olabilir. Ve değişik bir nether olabilir. <clears throat> Açtığımız dünya. Daha sonra biyomu çok olabilir veya bir tane biyom olabilir. Parlak veya aynı ışık seviyesinde olabilir bu dünyadaki. Artık dünyalarımızda mağara, stronghold ve NPC köyü olabilir. Ayrıca düz veya dümdüz olmasını da ayarlayabiliriz artık. İstersek düz, istersek normal dünya şeklinde. Zaman ya normal ya da her zaman güneş batışı. O çok saçma. Falan bir sürü şey geldi. Güzel. Tamam. Güzel değil mi Mahmut? Tabii ki öyle Mahmut. Sen niye yemek kabından yemek yemiyorsun? Şimdi hala rubber tree bulamadım. O yüzden çıkıp biraz rubber tree arayacağım. 5 tane bundan alalım. Tamam. Videoyu durduruyorum bulana kadar çünkü bulmam uzun sürebilir. Eskiden geldiğimiz village'e geri döndük rubber tree ararken ve buradaki kitaplara çöküyoruz. Çünkü yepyeni çağlar keşfetmek istiyoruz. Şimdi de 30 kitap oldu. Oldukça iyi bir sayı. Ve gitgide artıyor. Evet. Eve döndük. Rubber tree sapling düşüremedik fakat sticky resin bulduk. Ve sticky resinleri bunu okuttuk. Yani buradan alabiliyorum artık. Güzel.
Fakat Village'dan 41 tane kitap aldık ve ben bunlarla dünya keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Hadi başlayalım. Şimdi 20 tanesi, hatta ne olur ne olmaz creeper falan patlar. 26 tanesi bizim eve geri dönüş biletimiz. Sanırım. Bunlar üst üste koyuluyor mu? Hayır. Şimdi 2 tane yeter. Daha sonra sadece birkaç tane de, şimdilik bir tane başka dünyaya gidiş alalım. Bakalım nasıl bir dünya. 54. çağ. Gidiyorum Mahmut ve tavuklar. Bana şans dileyin. Mahmut ve tavuklar. Gidiyorum. Boom. Lütfen iyi bir yer olsun. Lütfen. Oo. Ha. Bunlar ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Fakat toplayalım. Yeniden düz bir yer fakat jungle ve glowstone var. Daha da güzeli. Glowstone toplamak bizim için çok büyük bir sorundu. Bu dünyadan artık glowstone toplayacağız. Süper. Ne diyebilirim? Bu dünyayı sevdim. Nether'dan çok daha güvenli burada glowstone toplamak. Ha, şey de var. Oo. Bu zombiler hep beni korkutur. Ne? Sadece gece olması kötü. Şunlardan da var. Sanırım bunlara obelisk deniyordu. Obsidian'dan yapılan böyle şeyler. Yani obsidian'ı da buradan toplayabiliriz. Çok güzel. Dümdüz her taraf glowstone dolu. Daha ne isteyebilirim ki? Ve glowstone da istersek kömüre dönüşebilir. Ki kömür de çok işimize yarayacak. Çok iyi. Tamam. Şimdilik birazcık odun toplayalım ve bu Overworld kitabını koyacak bir kitaplık yapalım. Yani kitap tutma şeyi gibi. Öl. Sadece bu dünyanın sorunu çok fazla canavar var. Ve ben şimdilik direkt geri döneyim. Direkt geri döneyim. Çok fazla canavar var. Hop. Güm.
Tamam. Bu çağda neler olduğuna bakmak için sabırsızlanıyorum. Evet. Bakalım. Medium Biomes zaten vardı bizde. Aha. Mushroom Island. Yani artık mushroom görebiliriz. Normal oyunda görmek imkansız gibi bir şey. Jungle tabii ki. Desert zaten bizde vardı. Hah. Ha, kristaller sanırım. Glowstone crystals. Eğer dünyaya bunu koyarsak açtığımız herhangi bir dünyada artık glowstone yapabiliriz. Süper bir şey. Artık açtığımız her dünyada glowstone olabilir. Ama maalesef o dünyada her zaman karanlık. Ve her zaman karanlık olan dünyalar o kadar iyi değildir. Nasıl olsa özelliklerini kaydettik. Biz de artık o glowstone'dan oluşan dünyalar yapabiliriz. Ama her taraf karanlık. Iy yani. Çok fazla canavarlı. O yüzden bunu yok edeceğim sanırım bu çağı. 55'e bakacağız. Güle güle çağ 54. Bize çok yararın oldu. Şimdi öncelikle birazcık daha et lazım. Köpeği Wonder Mod'dayken evde bırakmıştık. Yanına da bir sürü et koymuştuk. Yine de yememişti. Yani bilmiyorum. Yine de yememişti. O bizim küçük evdeyken. Şimdi köpekle daha fazla uğraşmak istemiyorum. Şimdi bir tane daha. Geri ışınlanmak için her zaman yanıma fazladan bir kitap alıyorum. Ve yeni bir çağa göz atalım. Ne dersiniz? Evet. 55. çağ. İşte gidiyorum tavuklar ve Mahmut. Bam. Bekliyorum. Hadi terrain'i yapmak bu kadar zor olmamalı. Takıldı mı? Hop, bu ne? Neredeyim? Güzel. Çok fazla laglı ve şimşek çakıyor. Bütün dünya deniz. <laughs> Aa, kötü. Bütün dünya deniz. Tamam.
Şimdi bence geri dönelim. Burayı pek sevmedim. Hiçbir şey yok ki. Hiçbir şey yok bu dünyada. Su olduğu için hiç canavar da doğamıyor. Biz kendi dünyamıza geri dönelim. Bu ne böyle? Hop. Ama not defterimize okyanus biyomunu da eklesek fena olmaz. Böylelikle checkerboard biomes, mushroom, forest hills. Tamam, güzel. Age 55, senden fazla bir şey öğrenmedik ve senden nefret ettik ama yine de güzel bir şeydin. Yani şimdi ölme zamanı geldi. Evet, şimdi sıradaki çağa geçiyoruz. Bir süre bu çağlarla uğraşacağım çünkü bir şeyler öğrenelim. Çünkü Thaumcraft'ı tamamen değişik bir tane dünyada yapmayı düşünüyorum. Bu dünyada değil. Taint falan oluştururum şimdi gerçek. Bu evime falan bir şeyler gelir. Tavuklara zarar verir. Tavukları çıldırtır. Başka bir dünyada yapacağım onu. 56. Şimdi. Hop. Güm. Tamam, güzel. Bir ormandayız. Orman. Güneşin durumuna bakalım. İlerliyor mu güneş? Hayır. Yine aynı zaman dilimi. Güneş orada, ay burada. Hiç ilerlemiyorlar. Bir kere de hep sabah.